Doğaçlama ne söyleyeceğim? Böyle pazartesi gününde.
Evet, şu anda canlı yayındasın.
Evet, inşallah Rahman. Ola söz söylemek layıktır aşığın şanına. Adıyaman İsmail geldi yanına. Vaktimiz erişti pazartesi gününe. Sen Adıyaman'ın gülü müsün? Sen Adıyaman'ın gülü müsün? Ellerimiz hep duvada, kuşlar öter yuvada. Gele pazartesi günü yağmurlu havada. Sen Adıyaman'ın gülü müsün, gülü müsün, gülü müsün? Hele candan sever kardeş kardeşi, benim bu sözlerim kehri baldaşı. Dilerim ihsan gelsin işi. İsmail kardeş sen Adıyaman'ın gülü müsün? Nerede geçirdin civan çağları, burcu burcu kokar Adıyaman'ın dağları, dağları. İşini ihsan eylesin Cenab-ı Bari, sen Adıyaman'ın gülü müsün? Bülbül olan konar bağına, bağına, garipler kavrulur kendi yağına. Sen hiç çıktın mı Adıyaman'dan Nemrut dağına, sen aşk ile dolu musun? Adıyaman'da çıktın mı Nemrut dağına, sen Adıyaman'ın gülü müsün? Kurbani neler getirdi dile, sofular oradan gider menzile. Hiç ihvanlar da verdi mi el ele, sen aşk ile dolu musun, sen ihvanlar gülü müsün? Evet, Adıyaman'a selam olsun.